Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte e-futbol çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman maça gidiyoruz. Karşı takıma da bakalım. Aa, fena değil. O zaman başlıyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar, bu maçta gol atmam gerek. Her gol 3 like olsun arkadaşlar. Hadi bunu başarırsınız. Başlıyoruz. Mbappe. Saka, Bukayo Saka. Camavinga aldı topu. Romeo. Koş abicim. Aga be, kaptırdık.
Eto bak.
Hadi dal ona.
Bir oyun buldum. Bak bak.
Abi. Çok iyi gidiyoruz. Mbappe, Kylian Mbappe, çok iyi gol. Arkadaşlar, çok iyi gol atıyoruz. Mbappe ile. Haydi abiciğim. Haydi kardeşlerim. Başlayın. Haydi bakalım. Mbappe. Mbappe'nin orada. Camavinga'ya veremiyor şu anda. Hadi Phil Foden, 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 Foden. Lan olmaz.
Lan oyun oldu.
Pas verecektim lan. Gol. Oy! Son anda lan. Son anda be. Lol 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 lol. Son son. Son. Dalsan abicim ya. Haydi abicim. Arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı... Ulan ne oluyor orada? Tam diyecekken kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım arkadaşlar.
Oha, çok güzel.
Haydi bakalım. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe.
Anne.
Lionel Messi. Haydi bakalım.
Bir takılı
Haydi. Son anda Alaki.
Anne, oyun göstermiyor.
Oy! Ne oluyor lan? Vur kafayı.
Evet. Haydi arkadaşlar, haydi kardeşler. Yaparsınız son.
Finish.
Haydi. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe, ne oluyor orada? Kaleci donduramaz. Messi. Messi olmalı ya.
Oha lan.
Valverde.
Daha güzel.
Kylian Mbappe. Mbappe son anda direkt. Haydi bakalım.
Hayır, nerede?
Arkadaşlar, ilk yarımız bitiyor. Ben ayarlamaları yapıp geliyorum arkadaşlar.
Ah ya.
Arkadaşlar, oyun planından bir şey değiştirmedim. Karlıba hepsi çok iyiydi arkadaşlar. Tüm oyuncularımın gücü yerindeydi. Hayır. Topu kaptırdık orada. Camavinga. Camavinga. Dondurma. Messi alır mı orada? Messi. Messi. Alamadı. İngay. Şo. Şo. Olmuyor. Jose Maria giremez, topu alıyor. Kylian Mbappe. Mbappe, orada bir faul var. Faul hocam. Hocam faul. Haydi abi. Mbappe. Kylian Mbappe. Offside ya. Tam da kaleci almıştı zaten. Haydi bakalım. Uzak. Vur kafayı ya. Var. Messi'ye pas gelemiyor arkadaşlar. Şimdi Lionel Messi sol anda. Lionel Messi, Phil Foden. Camavinga. Camavinga, Kylian Mbappe. Mbappe son anda kaptırıyor. Phil Foden. Oldu. Phil Foden. O nasıl gol arkadaşlar? Kardeşlerim. Hadi bakalım. Bu altı beyni gelmesi gerek şu an arkadaşlar.
For Besiktas, After 68 minutes is number 8, Phil Foden.
Haydi bakalım. Camavinga. Var orada sevinçler var arkadaşlar. Kylian Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe. Kaleci Donnarumma. Son anda dışarı fırlatıyor. Korner. Açtık şöyle bir orta. Vur lan. Aa, olmadı. Haydi abiciğim. Valverde. Valverde. Voley vuramıyor. Son anda karşı takımdan bir oyuncu. Lionel Messi. Mbappe. Arkadaşlar, ne oluyor? Haydi bakalım. Lionel Messi. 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 Ankara Messi. Ankara Messi. Son anda atamıyor ve Mbappe. Sonrasında çok güzel bir gol. Çok iyi bir gol arkadaşlar.
Substitution.
Çok iyi bir gol atıyor. Arkadaşlar. Son 10 dakika, son dakikalara giriyoruz. Son 10 dakika gibi bir şey var arkadaşlar oyunda. Haydi abicim, Camavinga. Kylian Mbappe. Mbappe pas atamıyor. Yine Mbappe. Mbappe orada kaptırıyor. Ama son anda Lionel Messi araya giriyor. Ve yine kapacak şu oyunda ayarlıyor. Foden, Camavinga, Mbappe, Mbappe! Gol! Kylian Mbappe! Ezip geçiyoruz arkadaşlar onları. Haydi bakalım.
Goal scorer for Besiktas, number 9.
Oyun da bitmek maçımız da bitmek üzere arkadaşlar. Dakikaya baktığımıza göre. Haydi bakalım. Haydi. Ve oyun bitti. Kazandık arkadaşlar. 3 maç. 3 gol attık bir maçta. 9 like bekliyorum arkadaşlar. O zaman haydi görüşürüz.